Yapılacak bir şey olsa ben yapardım. Sana mı kaldı ulan Melih'i kurtarmak? Tövbe yarabbim ya.
Okan?
Dedem arayıp gel dedi. Vural dün olanları anlatmış.
Hmm.
Alnına silah dayamışsın.
Hmm.
Aferin evlat. Ben sana boş yere ateş adını koymadım tabii. Aynı bana benziyorsun. Altta kalmıyorsun. Aferin.
Biz birbirimize benzemiyoruz ki dede. Niye biliyor musun? Çünkü ben göz göre göre Melih'i ölüme göndermezdim. Senin yaptığın gibi.
Herifin oğlunu haklamış, bir de göle atmış. Ne diyecektim? Nasıl engel olacaktım Vural'a? Hata nerede başlıyor biliyor musun? En başından bana gelip Melih Bora'yla kapıştı dede diye bilgi verseydin ben çocuğu hemen yollardım. İzini kaybettirirdim. Ne o manyak oğlana ne de Melih'e bir şey olmazdı.
Bora'nın bu kadar psikopat olacağını düşünemedim. Onun peşine takılmaz zannettim. Rahat davranmamalıydım.
Çamura basarsan üstüne sıçrar. Bu kadar basit. Ama daha toysun. Bunların hepsi hayat tecrübesi. Zavallı Melih talihsiz bir çocukmuş. Ben de çok üzüldüm. Ama biz bir şey yapamazdık. Daha fazla tartışmayalım.
Doğru. Zaten biz onlarla anlaşamayız. O yüzden bir daha o Vural bu kapıdan içeri girmeyecek.
Yeter. Had bildirir gibi diklenme bana. Vural'la ortaklığı bitirdim işte. Sadece Bade olacak. Hem
Nasıl bitirmek bu ya? Vural yok, Bade var. Sen çocuk mu kandırıyorsun?
bir daha benim sözümü kesme. Sesin de yükselmesin.
Dede!
Ne dediysen tamam dedim işte. Canımı sıkma benim. Bade çok emek verdi fabrikaya. Ufak bir hisseyle kalmasına müsaade ettim. Maaş teklif etmek ayıp olurdu zaten. Kızın bir suçu da yok ayrıca.
Burada çalışan gibi olur söz sahibi olmayacak.
Tamam. Öyle olacak zaten. Konuştuğumuz gibi. Sen fabrikanın başında olacaksın. Hesaba da bu küçük şeytan bakar. Bade de ona yardımcı olsun. Var mı başka bir sorun?
Yok.
İyi. Vural'la bir daha takışma. Uzak dur o heriften.